Geliştirilmesinin asıl amacı görme engellilerin hayatını kolaylaştırmak olan Leckle, ayağa gönderdiği titreşim ile kullanıcısını gideceği yere yönlendiriyor. İlk olarak yapılması gereken akıllı ayakkabıyı iOS, Android veya Windows işletim sistemi ile çalışan cihaza Bluetooth ile bağlamak. Sonra da gitmek istenen yerin Google Map ile entegre çalışan uygulamaya bildirilmesi gerekiyor. Leckle, ayakkabıya gelen ve yön belirten titreşimlerle kullanıcıyı gitmek istediği yere ulaştırıyor. Doğada keşfe çıkmak isteyenlerin de kullanabileceği Leckle, telefondan sürekli navigasyon takibi yapmayı gerektirmeden kullanıcısına yürüyüş fırsatı sunuyor. Leckle ayakkabı tabanı başka ayakkabılarla da taban olarak kullanılabiliyor ve kullanıcısını gideceği yere yönlendiriyor. U S B ile şarj edilen tabanlığın bataryasının üç gün dayanabildiği belirtiyor sevgili seyirciler. Ve M-Body olarak bilinen akıllı şort geliştirildi. Sporcunun hızını ve kalp ritmini ölçmenin yanı sıra kasların çalışma seviyelerini gerçek zamanlı ölçerek kullanıcısına bildiren M-Body, vücut kaslarına duyarlı ilk akıllı şort olarak nitelendiriliyor. Tasarımı bir spor şortundan farklı olmayan M-Body, egzersiz sırasında sağ ve sol bacak kaslarının elektriksel etkinliklerini ölçerek çalışma seviyelerini belirliyor. Kas etkinliği ölçümünün yanı sıra hız ve pedal çevirme hızı gibi başka değişkenleri de ölçebilen M-Body, akıllı şort olarak nitelendirilen M-Short ve ölçüm cihazı M-Cell olmak üzere temel iki bileşenden oluşuyor. M-Body tarafından toplanan verilerin M-Cell aracılığı ile Android işletim sistemiyle çalışan akıllı telefona gönderildiği söyleniyor. Böylece yapılan ölçümler sayesinde sporcunun kaslarıyla ilgili daha çok bilgi sahibi olduğu ve gelişimini takip edebildiği belirtiliyor. Akıllı telefonların, ev aletlerinin, televizyonların, bilgisayarların, oyun konsollarının ve diğer akıllı teknoloji ürünlerinin dokunulmadan el ve kol hareketiyle kontrol edilebilmesini sağlayan giyilebilir teknoloji Myo Armband, Kanada merkezli Thalmic Labs tarafından geliştirilmiş.
Değerli izleyenler, Bluetooth teknolojisi ile Windows, Mac, iOS ve Android işletim sistemli cihazlara bağlanarak çalışan Myo Armband'in yapısındaki elektromiyogram sensörleri ile kullanıcının kaslarında meydana gelen elektriksel etkinlikleri hesaplayarak el ve kolla hangi hareketin yapıldığını algıladığı söyleniyor. Myo Armband ile bilgisayardaki ve televizyonlardaki videoların oynatılabileceği ve ses seviyesinin ayarlanabileceği, ayrıca sunum yaparken slide geçişlerinin de gerçekleştirilebileceği belirtiliyor. Beyaz ve siyah renk seçenekleriyle kullanıcılarına sunulan Myo Armband'in şarj edilebilir, uzun ömürlü bir bataryası olduğu söyleniyor. Ve şimdiki haberimiz ise akıllı şapka ve akıllı bant ile ilgili. Göğüs kayışı kullanmadan sporculara vücut sıcaklığını, hareketini, kalp ritmini ve yakılan kalori miktarını izleme fırsatı sunan akıllı şapka Spree Smart Cap ve akıllı alın bandı Spree Headband, Identech Group tarafından geliştirilmiş. Spora ilgi duyan ve gerçek zamanlı vücut istatistiklerini almak isteyenler için geliştirilen Spree Smart Cap ve Headband, alın bölgesindeki sinir ve damarları kullanarak hareket, vücut sıcaklığı ve kalp atışı verilerini kullanıcının yaşına, kilosuna ve boyuna göre hesaplıyor. Ayrıca Bluetooth ve iOS işletim sistemiyle çalışan akıllı telefon uygulamasına aktarıyor. Daha doğru bir hareket ve vücut sıcaklığı takibi için üç eksenli ivme ölçer kullanılarak tasarlanan cihazların pil ömrünün tam performans kullanıldığında sekiz saat olduğu, ancak bekleme modunda bu sürenin sekiz güne çıkabildiği belirtiliyor.